Geleceğimizi tehdit eden en acımasız tuzak uyuşturucuya hayır olarak basın açıklamamızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kadınlarımızı, gençlerimizi, çocuklarımızı, geleceğimizi koruyalım. Gerçek BK sorunumuz gençlerimizin suç, uyuşturucu, şiddet sarmalında olmasıdır. Türkiye'de uyuşturucu ve şiddet vakaları her geçen gün artıyor ve bu durum toplum sağlığı açısından ciddi bir tehdit oluşturuyor. Yalnızca uyuşturucu ile mücadele değil, aynı zamanda kadına yönelik şiddet, çocuk istismarı, bebek ölümleri ve aile içi şiddet gibi toplumsal derin yaralar toplumun tamamının güven ve huzur içinde yaşayamamanın kaygı ve endişesi büyük önem taşıyor. Türkiye Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi veri sonuçlarında sentetik uyuşturucu kullanımına bağlı ölümlerde Türkiye Avrupa ülkeleri arasında birinci sırada yer almaktadır. Ege ve Aydın bölgesi uyuşturucu ticareti ve bağımlılığında büyük bir tehlike altındadır. Günümüz genç bireylerimiz, hatta çocuklarımız dış çevreden gelen pek çok ciddi tehdidin ciddi boyutlu gölgesindedir. Türkiye'de uyuşturucu kullanımı ve bağımlılığı 8-10 yaşı kadar düşmüş durumdadır. Artık internet üzerinden uyuşturucu ticaretin yapılması yaygınlaşmasını kolaylaştırmaktadır. Özellikle yoksul bölgelerdeki gençler suça teşvik edilerek, illegal yaşam özendirilerek sosyal medya ve görsel basın etken olmaktadır. Kolay para kazanma, lüks yaşam isteği, uyuşturucu kullanımı ve şiddet eğilimi maalesef ki hemen hemen her gün can almaya, gençlerin hayatlarını karartmaya devam ederken maalesef ki gerçek suçluların elini kolunu sallayarak sokaklarda gezmeye devam ediyor.
Küresel bir sorunu önleme mücadelesi, toplumların bu sorunu öncelikle kabullenmesi ve devletçe, milletçe, toplumca gerekli adımları atması, denetim mekanizmalarını ve yasaların güçlendirilmesinin sağlanması, destek hizmetlerinin sağlanması, sivil toplum kuruluşlarının bu konuyla ilgili desteklenmesi, önce aileden başlayarak dayanışmaya teşvik ederek eğitim ve bilinçlendirme programlarının sağlanması devlet politikalarının içinde öncelikte olmaktadır. Bu mücadelenin bir parçası olarak özellikle söylüyorum, bir anne, bir vatandaş olarak hem bireysel hem toplumsal dönüşümün sağlanması adına farkındalık yaratarak çözüm önerileri üretmek, bağımlılığın her türlüsü için mücadele etmek, zihinsel ve fiziksel olarak sağlıklı nesillerin yetişmesi için bir toplumun da asli görevlerindendir. Huzurla, güven içinde şehrimizi, çevremizi, sokaklarımızı daha refah yaşanılabilir kılmak için gelin hep birlikte geleceğimizi koruyalım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Son bir söz söylemek istiyorum. Sen seni sevsen seni, sen seni sevmezsen madde esir eder seni.